yirmi dört soru dörde bakıyoruz arkadaşlar. Ne diyor burada bize? Can, Oya ve Berk kenar uzunlukları beş metre, on metre ve on dört metre olan üçgenin köşelerinde bulunmaktadır. Buket ise bu üçgenin içinde herhangi bir noktada bulunmaktadır. Buket'in arkadaşlarına olan uzaklıklarının toplamı tam sayı olarak en az kaç metredir demiş. Şimdi arkadaşlar kenarların nerede olduğunu belirtmediği için rastgele yazabiliriz. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Yani buraya beş metre desek. Bakın burası on metre, burası da on dört metre olsun. Şimdi Buket'in bulunduğu noktada üçgen içinde herhangi bir nokta. Şimdi bize neyi soruyor? Buket'in arkadaşlarına olan uzaklıkları toplamı. Yani bunlara x, y, z diyecek olursak x artı y artı z toplamını soruyor. Şimdi arkadaşlar üçgenin kenar uzunlukları verildiği için, bilindiği için en uzun iki kenarın toplamından küçük olmak zorunda. on artı on dört. Çevrenin yarısından da büyük olmak zorunda. Yani yirmi dokuz bölü ikiden de büyük olacak. Yani on dört buçukla x artı y artı z yirmi dört arasında olacaktır. Dolayısıyla bize en az dediği için doğru cevabımız B şıkkı olacaktır.